Herkese yeni bir Roma gününden merhabalar arkadaşlar. Biz e, dün gece Roma'da otelde kaldık. Birazdan size detaylarını anlatacağım. Kıyafetimi gösteriyorum şöyle. Şimdi kahvaltı merdivenden zaten birinci katta bizim odamız. Çok üst katlarda değil. Zaten çok büyük bir otel değil. Ben şimdi kahvaltı yapacağız. Daha sonra da hep birlikte buluşarak e, Roma'ya doğru yola çıkacağız. Kahvaltı yaptık, hazırlandık. Zaten hazırdık da bir lavaboya falan gittik, odaya gidip şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Gerçek anlamda Romalılar kadar iz bırakan belki hiçbir devlette olmadı. Müthiş bir kurumsal yapı. Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar gelip çok başarılı bir devlet kurabildi. Bu, evet, göç hikayelerinde biz şunu görüyoruz. Başarılı bir şekilde gittiğiniz yere entegre olduğunuzda biraz aciz duruma, durumda gösterilen Atilla'dır. Ama bunun olmadığını herkes bilir. Birçok Rönesans yakar ve sonra üzerine sirke döktürür. O kayalar çatır çatır kırılır ve kendine yol açar. Hannibal'ın bu sözü de dünya savaş tarihine geçmiştir. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Sonra Po Ovası'nda İtalya'dan sonra tekrar dönene kadar otobüse erişimimiz yok. Burada indiğimizde beş dakika lavabo ihtiyacı vereceğim. Kullanmak isteyenler burada beş dakika sonra hareket. Buradan hareket edeceğiz. Lavabolar bu tarafta, beş dakika sonra hareket.
Otoparka geldik Vatikan'a. Lavabo molası verdik hemen gelir gelmez. Ee, daha sonra güvenlikten geçip Vatikan'a gireceğiz arkadaşlar. Şimdi Vatikan'a doğru tünelden gidiyoruz. Gülümseyin. Teyze gülümseyin. Böyle yürüyen merdivenlerle metroda gibi gidiyoruz. İkinci merdivene bindik. Başka merdiven yok galiba. Ve tünelden çıktık. Vatikan'a girdik herhalde şu anda.
Vatikan'a, Vatikan'a girdik ama nereye girmek istiyoruz teyze bir? Nereye girmek için sıra bekliyorduk? Alt avlu kısmını dolaşmak için sıra bekliyoruz. Sırayı da göster var. Bu sıra çok bir sıra sayılmıyormuş arkadaşlar. Bir beş dakikadır bekliyoruz ama burada saatlerce beklendiği oluyormuş. O yüzden sıra yok diyor rehberimiz. Bayağı uzun bekledik aslında ama bu kısa bir süreymiş. on beş dakika falan bekledik. Sıranın sonuna geldik artık. Öyle. İçeri girdik arkadaşlar.
Benim arkamda neden bir örtü? Örtünün üzerinde yedinci Alexandro Papa. Buradaki en geniş avluları yaptıran, çok fazla emeği geçen kişi. Doğruluk, iffet, namus, dürüstlüğü anlatan bir e, kabartma e, heykel. Aynı zamanda altta kırmızı bir örtü görüyorsunuz. Arkadaşlar, yekpare <clears throat> kırmızı mermerden yapılmış. Papa Alexandro öldükten sonra hemen altında ölümü simgeleyen iskeleti göreceksiniz. İskeletin elinde bir ne var?
Kum saati.
Kum saati. Ne simgeliyor bize? Ölümü, zamanı arkadaşlar. Bunu anlatıyor. Birazdan bunu gezeceksiniz. Alexandro da aynı zamanda burada içeride yatar. Şimdi bir dakika, hatta hiç kımıldamayalım burada. Yakından görmek daha güzel. Gidelim arkadaşlar. Beyaz ve sadelikten anlıyoruz. Burada Alessandro Algati tarafından yapılan müthiş bir, yani Michelangelo'dan daha iyi olduğu söyleniyor. Bilmiyorum. Onun tarafından yapılan bir kabartma, rölyef arkadaşlar. Ee, bizim için çok önemli. Romalıların asla unutamadığı bir an. Yanlış tasvir edildiğini hepiniz biliyorsunuz. Karşısında Papa Theo normalde önünde diz çökmüş yalvarır olması lazım ama ayakta. Hemen sizlerin sağında Atilla. Onu sivri tacından tanıyorsunuz. Yukarıda Petrus ve John. Bunlar aziz. Bir tanesi burada yatıyor. Bir tanesi de Türkiye'de arkadaşlar. Aziz John. Kendisine tehditkar şekilde yukarıda kılıçla iniyor. Bu şekilde betimlemiş. Güya işte e, Atilla'yı yıldıracaklar. Rölyefe güzelce bakın. Burada tam tersi anlatılmaya çalışmış ama burada asıl olan Papa Theo'nun e, tüm Hristiyanlık tarafından bilinen Atilla'nın önünde diz çökmüş hali gerçektir. Burada kendilerince betimlemişler. Arkadaşlar burayı zaten gezeceğiz. Tam tur yapacaksınız. Şimdi beraber hareket ediyoruz. Giriş kapısına. Giriş kapısında size zamanı söyleyeceğim. Toplanma yerini zaten biliyorsunuz.
Ee, şu aşağıda merdivenler var. Orada ne var?
Baldekenin sütunların altında mı?
Aynen aşağıya
Sorry. Yeah.
No. Just minute. Yeah, but no, no explain. Eh? Okay, okay, okay. I said just time. Okay. Okay. Arkadaşlar herkes saatlerine baksın. Zaten anlatacağımızı anlattık. Saatlere bakalım. Burada yerel rehberi hariç anlatım sevmiyorlar. Buraya bir saat yetecek. Saat on bir kırk beş. Şu anda saat on buçuk. on bir kırk beşte buluşma yerindeyiz.
Çok
No, no, no explain. Just meeting time. I see. Arkadaşlar on bir kırk beşte toplanma yerindeyiz.
Rehber bizi serbest bıraktı. Yaklaşık bir buçuk iki saat civarı. Buranın içerisini geziyoruz. Böyle. Önümüzde şöyle şallarımız var. Şu an bu şeye geç geziyoruz. Aziz Petrus Katedrali mi dedi? Öyle bir şey dedi sanki rehber buraya.
Ne kadar el işçiliği bu kadar
Her yerde bir şey var. El işçiliği var gerçekten. Çok güzel. Şimdi çıktık. Ee, o bezlerden falan da kurtulduk. Hatta bir iki tane şu geride fotoğraf çekildik. Ee, şimdi alanı gezeceğiz. Şöyle. Bayağı büyük bir alan çünkü. Merhaba. <laughs> Böyle araya girmen sizin. Ve hava çok sıcak. Çok güneşli. Bittik. Arkadaşlar grupta iyi ki yön bilgisi, yön hafızası iyi olan ben varım. Çünkü herkes farklı bir yere gitmeye çalışıyor. Ben toparlıyorum.
Aa, benim kadar yön duygusu iyi olan birinin yanında söyledi bunu.
<laughs> Çünkü farklı bir yere gitmeye çalıştı. <laughs> Toplanma alanı diye.
Çok sıcak.
Çok güzel.
Ama ben doğru yolu buldum.
Ha?
Ben buldum doğru yolu.
Ben zaten biliyordum.
Çok sıcak. Nevrim döndü.
Olabilir. Ben de çok susadım mesela.
Ben de.
Suyum var, vereyim mi?
Ben, ben de azıcık içtim.
Olur, bir yudum ben de içeyim ya. Şurada çeşme var ya arkamızda. Orada çok güzel fotoğraflar, videolar çekildik. Ee, Instagram'da falan paylaşmak için. Bol bol fotoğraf, videolar paylaşacağız bugün inşallah. Arkadaşlar buradaki magnet ve keychain tanesi iki euro, üç tanesi beş euro. Servet benden anahtarlık istemişti. Ona anahtarlık alacağım. Evimize de magnet alacağım. Seçeceğiz şimdi. Seçince gösteririm. Şimdi bu magnetle anahtarlıkları aldık. Servet'e şunu aldım. O çok sade bir şey istiyordu. Böyle takvimli dönebilen falan bir şey bu. Roma yazıyor. Şurada bir koruyucu kağıdı var yani. Biraz kabarık görünüyor.
Şu var. Bütün İtalya'daki her şey görünüyor. Farklı bir şey almama gerek kalmadı İtalya'dan. Belki Floransa'da falan oradan bir şeyler alırız. Bir de böyle şey e, açacaklı bir magnet aldım. Bunu şeyden mecburen aldım. Çünkü üç tanesi beş euroydu. <laughs> Öyle. Bu bir euroya gelmiş oldu yani. Sezin, seninkilere bakabilir miyiz? Çok güzel fotoğraflar, videolar çekildik. Bayağı reels'lar falan. Sezin, ben şurada yürürken beni çektim. <laughs> Tamam mı?
Tamam ben çekeceğim gerçekten.
Sezin aldıkları da magnet aynısı zaten. İkimiz de en güzel aynısını seçtik. Anahtarlık da aynı. Ben onlardan gördüm <laughs> anahtarlığı. Diğer anahtarlık da bu.
Yalan söyleme.
Böyle. Çok güzel. Burada hep anahtar sembolleri oluyormuş. Çünkü cennetin anahtarını, e, cennetin kapısının anahtarını simgeliyormuş. Rehberimiz öyle söyledi. Benim de aldığım magnet anahtar şeklinde. Şu. Aslında kalpli bir anahtar gibi. Ve Roma yazıyor. Şimdi otobüse doğru yine alt geçitten geri gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Vatikan gezimiz bu kadardı.
Bilirsiniz. Ee, burayı artık çok iç içe, Roma'yla iç içe olan bir yer. Şu anda artık Vatikan ülke sınırlarından çıktık. Şu anda hemen sol arkamızda Melekler Kalesi kaldı. Tiber Nehri'ne paralel yaklaşık bir kilometre ilerleyeceğiz. Sonrasında yine bizdeki Sultanahmet'teki at meydanına benzer, burada da hipodrom olan yerin kenarında Kolezyum'a varıyoruz. Şimdi Kolezyum'da birlikte hareket etmek zor. Yani orada kırk kişi beraber zor olacak. Ben şimdiden ufak ufak anlatım yapayım. Programı anlatıyorum. Dikkatlice dinlerseniz sevinirim.
Şimdi Kolezyumun orada yakın bir yerinde indik ve oraya yürüyeceğiz. Şu an Kolezyum'a doğru yürüyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel bir yermiş ya. Değil mi? Gerçekten çok güzel. Tekrar gelmek isteyeceğim bir yer yani. İşte Kolezyum'a geldik.
Şemsiyeleri sorsaydın yerine ya.
Arkadaşlar Kolezyumu göstereyim size şu şekilde. Biz bayağı fotoğraf falan çekildik. Böyle. Şu tarafta da Instagram'da falan fotoğraf çekilen yerler var. Şuralarda falan hep çekiliyorlar.
Arkadaşlar bir dakika sonra
Birazcık. Kolezyumdan çıktık. Şimdi yürüyoruz.
Gölgede kalabiliriz bence.
Şimdi forumun olduğu yere geldik. beş dakika zamanımız var burada.
yanında da bir koro anıtı.
Roma Şapeli'ymiş şurası arkadaşlar.
Muhtemelen vaktizane olarak kullanılmış. Detaylarını bilmiyorum. Biliyorsunuz sıcaklık artık aşağıdan da yansımaya başladı. İkinci Emanuela, Victoria Emanuela anıtı onuruna yapılmış bin dokuz yüz on birde. Üzerinde koşan iki tane at arabası. Bir tanesini sağda görüyorsunuz, diğeri sahneyle askeri hareketler, askeri manevralar, yargılamalar, tutuklarla ilgili bu konuları anlatan.
Gruptan birinin cüzdanı, bir dakika. Gruptan birinin cüzdanı çalınmış arkadaşlar. Şemsiye gibi bir şeyler hani oluyor ya güneşten korumak için. Onlardan falan alırken en son gördüğüm cüzdanı diyor. Sonra çantam açıktı diyor. Bir bakmış çantasına cüzdan yok. Şimdi kartlarını iptal etmesini bekliyoruz. Şuradalar. Böyle. Daha sonra orada ara verip yemek yiyeceğiz. Yemek molası serbest zaman oldu. Çeşmesine geldik arkadaşlar. Çok kalabalık. Şuraya bakın. Ben şimdi şöyle bir yere geldik. Menüye bakacağım şimdi. Fiyatları size söylerim. Menüyü göstermeyeceğim. E, bence birimiz lazanya yemeli. Birimiz e, fettuccine tarzı bir şey yemeli.
Makarna yemeli.
Yani herkes yediğin, <laughs> hani sadece kendi yediğin değil de benim yediğimden de yemelisin anlamında. Ben mesela lazanya yiyeyim diyelim ki. Ben lazanya yemeyeyim ama. Mesela diyelim ki tamam Sezin lazanya yiyorsun, ben fettuccine yiyeyim, tamam mı?
Tamam. Ravioli yiyecek miyim?
Ravioli güzel değil ya. Ravioli yemeyelim bence.
Tamam. Anne sen ne yiyeceksin?
Ben fettuccine ne yiyeceğime bakayım.
Ben de pizza.
Hı hı.
Ha, o zaman tamam. Doğru. Bir makarna al o zaman.
Aa, gnocchi de çok güzel oluyor.
Ne?
Patatesle makarna hamurunun birleşmesiyle olan bir şey.
Alsana.
Gnocchi. Burada resmi yok ama. Şu en altın bir üstünde. Pizza da deneyebiliriz.
Ona da bak.
Yani bence bir tane margarita alıp şey yapabiliriz. Fettuccine ve şey lazanya.
Tamam.
Ne içiyorsunuz?
Ben portakal
Portakal suyu mu içeceksin?
ne var?
Ben şuna bir bakayım. Şimdi sipariş vereceğiz arkadaşlar. Fettuccine, lazanya, ee, bir de margarita pizza almaya karar verdik. Margarita değil mi teyze? Sen kola içiyorsun. Sen Sprite içiyorsun. Ben de Aperol Spritz içiyorum. Ve ortaya falan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Please.
Ee, we want to fettuccine Alfredo.
It's coming with chicken and mushrooms.
Yeah.
Two,
Ee, one.
one.
Ee, one lasagna and margarita pizza. Um, cola, zero, zero, uh, Sprite, and for me Aperol Spritz.
Grazie, teşekkürler.
Rica ederiz.
Türkçe biliyorum.
Arnavutlarmış zaten ya.
Öyle mi?
Evet. Tiramisu'lar. Tiramisu'ları gösterdim arkadaşlar size. Onları yedik. Hatta ben bitiremedim. Yanıma aldım. Şapkamın içinde duruyor şu anda. Ee, yürüyoruz. Buluşma noktasına doğru.
Bir on beş gün oldu.
Ee, nerede? Şeyde.
Hemşireydi. Emekli oldu.
İspanyol merdivenlerinde tekrar buluşacağız grupta. Ee, oraya doğru yürüyoruz şimdi tekrar. Öyle. Arkadaşlar şimdi de şeyden çıktık. Ee, neydi orası ya? Unutuyorum hep. İspanyol merdivenlerinin olduğu çeşmenin orada oturuyorduk. Su almaya gidiyoruz şimdi. Şurada böyle küçük ördekler, öten ördekler satan bir adam var. Burası aynı bana şey gibi geldi. İstiklal Caddesi gibi geldi yani. Aynı orası gibi kalabalık, turistik. Aynı yani. Bunları aldık şimdi. Gidiyoruz arkadaşlar. bir euroydu tanesi. Kaç para yapıyor? otuz lira verdik bu suya. İyi mi?
Verdik valla. <laughs> doksan lira verdik hiç suya yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Merdivenlerinin oradan çıktık arkadaşlar. Şey, e, bir yere doğru yürüyoruz. Sürpriz ama rehber söylemedi henüz nereye yürüdüğümüzü. Böyle bir alışveriş <laughs> caddesinin üzerinde yürüyoruz. Göstereyim size caddeyi de. Cadde. Böyle Türkiye'de olan mağazalar var. Intimissimi vardı mesela, o çamaşır markası. Max Mara vardı. Bakayım. Bunu hiç duymadım. Bilmiyorum. Moreshi. Yani ha, Brandy Melville var mesela. Yani böyle yabancı markaların olduğu bir cadde. Alışveriş caddesi. Buradan geçiyoruz sadece ama. Amacım, amacımız burayı gezmek değil.
Yapılıyor. Augustus Maximus general, büyük bir general.
Çantanız önünüze alın lütfen.
Onun adına yapıyor. Burada da yaptığı hem kendi hayat hikayesi hem imparatorluk dönemi.
Arkada hiçbir şey bırakmayın.
Bu da açıldığında yaklaşık iki yüz on metreye yakın e, bir hayat hikayesi. Bu, bu obeliksler işte gemilere bindirilip buraya kadar getirildi. Buyurun arkadaşlar.
Tüm çeşmesine geldik arkadaşlar. Burası da çok güzelmiş. Böyle uzunca bir alan. yirmi dakika burada vaktimiz var. Öyle. Şimdi Pantheon'a doğru yürüyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrar Aşıklar Çeşmesi'ne, Trevi'ye gideceğiz. Ee, çünkü orada çok vakit geçiremedik. Daha fazla vakit geçirmek için. Hem çok kalabalıktı. Şimdi tekrar yine kalabalık olur diyor rehber ama öyle güzel fotoğraf da çekememiştik. Şimdi tekrar gidiyoruz.
Sürüyor. E, Pantheon, tanrılar, Türk tanrıların tapınağı olarak geçiyor.
Tanrıların tapınağıymış burası arkadaşlar.
E, yedi yüzlü yıllarda artık Katolik Kilisesi el koyuyor. İçindeki e, Roma tanrıları hepsi tahrip ediliyor ve artık azizler var.
Pantheon'dayız şu an. Bu şekilde.
E, büyük, geniş, devasa bir Pantheon girişinde neflerin hemen yüksek sütunları görüyorsunuz. Üzerine çok uzun bir üçgen tonoz arşitraf yapılmış.
Ve e, Aşıklar Çeşmesi'ne akşam ziyaret etmek istediğimiz için oraya gidiyoruz arkadaşlar. E, yavaş yavaş yürüyoruz oraya. Yol çekim çok güzel ışıklar. Çeşmesi'ne geldik.
Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar şimdi Roma turumuzun bugünkü faslı da bitmiş oldu. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Ee, beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, yarın da Floransa'ya gidiyoruz. Siena'yı falan gezeceğiz. Ee, bir, bir sonraki hafta o videoyu izlemeyi unutmayın.